Haydi koçum. Lan. Lan. Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz iyiyiz çok şükür. Bugün biraz geç kaldık videoyu. Gece akşam saatlerinde çekiyorum. Mamba. Mamba. Evet arkadaşlar, Mamba. Mamba Bozi ile Piton'un kızı. Kobra da Fıstık'la Piton'un oğludur. Geç sen de alttan aşkım. Aferin benim kızıma. Asi kız. Lan oralara da... Şimdi arkadaşlar şunu göstereyim. Bakın. Şuraya tel çekiyoruz. Babamla az önce onu yaptık ama şimdi akşam olduğu için yorulduk. Ben de hemen bir karanlık çökmeden yavruların videosunu çekeyim dedim. Gel. Şşt, hadi. Çık. Şimdi burayı zaten daha öncesinde yapmıştık biliyorsunuz. Burayı. Bunun üstüne tabii tel aldık. Tel çekeceğiz. Bunun üstüne tel çekeceğiz. Şurayı da daha demin geçtiğim yer var ya. Orayı da aynı şekilde tel yapacağız. Sonra burası kalıyor. Gel buraya gel. Hadi. Sonra burası kalıyor. Buraya tabii birkaç tane kazık dikeceğiz. Buraya sağlam bir tane kazık yaptık. Şurası kalıyor. Burayı da <clears throat> tel çekeceğim. Allah'ın izniyle yavrular için hızlandırmak istiyorum. Özgürce koşsunlar. <clears throat> Ayakları, kasları düzgün bir şekilde gelişsin. Gel. Kobra bir ivmelendi arkadaşlar. Kobra bir ivmelendi. Oğlum. Seni çok merak ediyorlar lan. Kobra hayranları, mamba hayranları. Dostum, gel bakayım bana. Bakayım. Arkadaşlar Kobra'nın kulakları beğenmiyordu çoğu kişi ama Kobra'nın kulakları var ya, efsane olacak, efsane. Kaldırmaya başladı kulakları. Gel oğlum. Tosun Paşa. Tosun Paşa. Tosun Paşa. Mamba. Mamba arkadaşlar fit. Yediğine içtiğine dikkat ediyor. Öyle çok kilo almıyor. <clears throat> Üstünlük hala Mamba'da. Ama Kobra yavaş yavaş Mamba'ya sataşmaya başladı. Güzel. Mamba böyle biraz daha şey arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Cool denir ya böyle. Öyle çok şımarık bir kız değil. Böyle benim yanıma falan öyle çok gelmiyor. Eskiden daha çok geliyordu. Ama şimdi böyle biraz daha şey yapıyor yani, böyle cool bir kız. Ama tabii şey olarak baktığımızda ben Mamba'ya daha fazla kızıyorum. O yüzden biraz daha böyle çok yüz göz olmuyor benimle. Neden kızıyorum? Çünkü tavuklara saldırıyor. İşte kobraya saldırdığında da sürekli Mamba'ya bağırdığım için onun farkında yani. Mesafeli duruyor. Tabii yeri gelince şımarıklığını yapıyor ama kobraya nazaran Mamba biraz daha oturaklı bana karşı ama diğer hayvanlara karşı. Geçen gün tavuğa saldırdı yine. Bağırdım, kızdım. Ağırlık olarak kobra mambayı geçti arkadaşlar. Kesinlikle eminim. Büyük bir tane tartıda ikisini yani kucağıma alıp bir tartım yapacağım. Veyahut da işte büyük güzel bir tartı, bizim eskiden kolileri tarttığımız tartıyı çıkarabilirsek bir yerden, vardı çünkü bizde. Onları bir tartacağım veyahut da tartmam ya, öyle çok da önemli değil. Ama kobra kesinlikle mambadan daha ağır. Eminim yani. Aylık olarak arkadaşlar şu anda mamba 5 aylık. Kobra da mambadan işte 15 gün falan küçük. 4,5 aylık şu anda. Tabi bu videoyu paylaşana kadar biraz zaman geçiyor. Burası çamur. Niye çamur? Bu ördeklerin çamuru buraya geliyor arkadaşlar. O yüzden çamur burası. Gel. Siyah pati. <laughs> Çamur. Evet, hava kararıyor. Dediğim gibi son akşam saatine yetiştirdim videoyu. Bugün işte o telle uğraştık. Biraz da uyudum. Yorgunuz arkadaşlar. Yani bir de salgın hastalık var. Hasta olan arkadaşlara çok geçmiş olsun. İlla vardır beni izleyip de hastalık çeken. Çünkü gerçekten salgın var. Bu arada mambanın tüyleri sanki biraz daha uzun. Yani kürk yapısı, tüy yapısı, kıl yapısı biraz daha uzun sanki. Kobranın biraz daha kısa gibi geliyor bana şu anda. Ne gördü? Kedi mi gördü? Gel buraya gel.
Burası arkadaşlar onlara gerçekten güzel bir alan sağlayacak. Bakın şuradan karşıdan burası, sonra böyle burası. Yani bayağı güzel bir alan. Çok güzel. Çok güzel olacak. Evet, şu aradan çıkalım. Oradan sonra hem otelin başlangıcını da gösteririm size. Gelin buraya gelin. Hayır gitmeyin. Arkadaşlar artık mamba kobra ikisi bir olunca gel buraya gel. Haydi. Gel buraya. İkisini bir salınca Mamba gel. Bakın kobra dinliyor beni, mamba dinlemiyor. Gel kızım gel. Gelmiyor, kaçıyor. Geçen oradan çıktı gitti. Peşinden koşuyorum. Anca tutabildim ya. Başına buyruk biraz mamba. Bakın ben çağırınca kobra hemen nasıl geldi mambayı bırakıp. Mamba yine oradan çıktı muhtemelen. Ya da seranın içine girdi manyak psikopat. İşte ben de bu yüzden mambaya bağırıyorum. Sinirleniyorum yani. Niye çağırınca gelmiyorsun? Bak şimdi kobranın peşinden gelmesi lazım mambanın ama gelmiyor. Ya tabii her köpeğin karakteri farklı oluyor arkadaşlar. Böyle olunca bakın bak tepeden çıktı, gördünüz mü? Nereden geçti kim bilir. Böyle olunca da ben şimdi mambayı kontrol etmekte zorlanacağım. Yarın öbür gün şimdi büyük olunca ben geldiğince gelmezse mecbur gezerken zincirle gezdireceğim ben bunu. Sen niye beni dinlemiyorsun lan? Bak şimdi bak. Kamyon geçiyor bak şimdi. Hareketlere bakın arkadaşlar. Bak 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 bak. Şöyle. Dinozor geçse dinozora saldıracaklar. Gel. Buraya gel hadi. Bak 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 bak. Of. Kobra var ya. Sırtı of, bakın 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 sırta bakın kobranın. Kobranın sırta bakın. Şu sırt tüyü kabartan böyle kabartma zamanları çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Evet. Burayı böyle yapacağız arkadaşlar inşallah. Karanlık çöktü. Evet. Şöyle 1,5 metre tel aldık. 1,5 metre az gelmez herhalde. Üstüne de file çekerim. Burayı da böyle kapatacağız. Şuraya da bir tane kapı düşündük. Koyunları sokmak için. Şöyle buradan buraya bir kapı. İleride de bu kapıyla bunu birleştiririz. Video çok karanlık oldu ya. Bu kapıyla burayı birleştiririz. Giriş alanı burası olacak işte arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bizim seralar 40 metre. Yani buradan aşağıya 40 metre.
Çok güzel. Çok müthiş olacak. Hayallerimi gerçekleştireceğim inşallah. Buralarda güzel bir köpek kulübesi, evi. Neyse artık. Gel buraya. Neredesin? Bunları kapatalım. Gel. Şşş, bak. Gene ne buldun? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel. Şimdi arkadaşlar, şu an bu mekan bunlara dar gelmeye başlıyor. Bir de burası da bu tel, o aldığım tellerden buraya da yapacağım. Çünkü burası öyle çok şey değil. Mesela şuraya patileriyle basmışlar. Buradan bu tarafa geçerlerse ördeklere yalan olur valla. Kobra geldi, Mamba'yı da çağıralım. Mamba gelmiyor işte ben bu. Heh, gel. Gel. Seni var ya seni. Şş, dur. Evet. Arkadaşlar. Mamba var ya, mamba var ya, çok tehlikeli mamba. Mamba çok tehlikeli mamba. Evet, videoyu kapatalım arkadaşlar. Biraz kötü zamana denk geldi video. Arkadaşlar kobrayı bayağı büyüdü ha kobra. Öyle koronkla falan karşılaştırın. Mambayı geçti zaten. Yani boy olarak hemen hemen aynılar. Mamba büyüktü. Ama gel bakayım buraya gel. Kalınlık olarak falan zaten. Koca kafa. Dişlere bakayım. Bakayım dişlere. Ah. Evet. Bak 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 bak. Sen nasıl bir psikopatsın ya. Gördünüz mü? Hareketi gördünüz mü? Bakışı yetiyor ya. Bakışı yetiyor ya. Bakın kobra. Bakın kobraya bakın şu anda. Bakın kobraya bakın. Şu anda kobra saldırı modunda. Bakın yani saldırı derken tam videonun kapanışında bu şekilde kesiyorum. Birazcık reklam koyalım araya. Arkadaşlar hepinize <laughs> çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Sırtını yediğim.